İç Anadolu doğal kaynaklar bakımından kısıtlı imkanlara sahip bir bölge. Eksikliği en çok hissedilen kaynaklardan biri de su. Özellikle yüksek kesimlerde su bulmak oldukça zor. Tıpkı Kayseri Develi'deki bu dağlık arazide olduğu gibi. Su, onlarca farklı canlı türüne ev sahipliği yapan bu arazide en değerli hazine. Enver, Ahmet ve Mustafa da bunun için buradalar.
Bu bölgede en kurak bölge bizim bura. Yani içme suyumuz bile tünelden geliyor. Şu anda mesela yılanlar köylere düştü. Evlere yılanlar gelmeye başladı. Çünkü susuzluktan geliyor. Açlıktan gelmiyor.
Doğadaki hayvanların su ihtiyacına kayıtsız kalamamış Enver. Dağlık arazinin farklı noktalarına çeşmeler yaparak yaban hayvanlarının susuzluğuna kalıcı bir çözüm üretmek istemiş.
5 metrede, 4 metrede, 6 metredeki yüzeysel su diyor. Ben yayla suyu buluyorum. Su bulma özelliğim de var. Kuyu suyu da buluyorum. 250 metreye kadar suyu bulabilirim. Hareket eden suyu. Suyu buluyorum. Suyu çıkarıyoruz. Şey oluyor, 300 metre ileri götürdüğümüz yer var. 2 kilometre götürdüğümüz yer var. Suyun en az olan bölgesine götürüyor.
Ekibin işi sadece çeşme yapmaktan ibaret değil. Asıl işleri çeşmeler tamamlandıktan sonra başlıyor. Suyun akışında bir kesinti olmaması için tek tek kontrollerinin yapılması lazım. Bugün de bu çeşmelerin bakımı için bir araya geldiler.
Söğüt ağacı, çalı, işte kuşburnu çalısı, ondan sonra biz sıyırtma derik, tikenler, otların saçakları suyu arayıp buluyor. İçine girdiği zaman bulaşık süngeri gibi içeride çuvalıyor. Onların kılcal hortumları var. Suyu yukarıya kendilere çekiyor o suyu. Aşağıya tıkıyor, çeşmelere suyu göndermiyor. Bunları her 3 ayda bir, 6 ayda bir gözleri açıp temizlemek gerekiyor. Yoksa su gitmez. Görüyor musun? Gitmeye başladı su. Vanayı sökeriz, bakarız ileride.
Abi saçak devam ediyor Söğüt istikametinde ama.
Ahmet, su bayağı az geliyor.
Abi burayı zaten tamamen sarmış.
O çalıyı söküverelim Ahmet.
Tamam abi, sökelim.
Birileri bize teşekkür etsin diye yapmıyor. Birileri bize çok iyi yapıyorsun desin diye de yapmıyor. Dağ hayvanlarını sevdiğimiz için, onların su aradığını gözümüzle gördüğümüz için harekete geçtik. Onlar su içtikçe de biz tabii çok seviniyoruz. Fakat sadece bizim yapmamızla bütün hayvanatın suyunu temin edemek. Her bölgede, her köyde işte vicdanlı, parası olan, gücü olanları harekete geçirerek bu işleri yapmaları gerektiğini düşünüyorum.